Senin alnın yüzün. Gocunacak yaranız mı var? O zaman gocunacak yarası olmayanın alnı yüzü ak olur. Bizim Anadolu'muzda derler. Ben annelerimizden, ninelerimizden bilirim. Benim alnım, yüzüm ak yavrum der. Son nefesinde de bunu söyler. Niye? Çünkü hayatında kimseye kazık atmamış. Çünkü hayatında dürüst yaşamış, düzgün yaşamış. Çünkü gocunacak bir tarafı olmadığından alnının yüzünün ak olduğunu söyler. Şimdi biz de biliyoruz ki tarihi kara lekelerle dolu olan milletler gibi bir millet değiliz. Tarihimizde Stalin yok, Hitler yok, Mussolini yok, Lenin yok. E daha ne, senin alnın yüzün ak olmayacak da kiminki olacak? Şimdi bakalım. Özdür kara gözüm, namustur her sözüm, senin alnın yüzün.
Olacak, ümit var. Ümit var.
Ne kadar?
Biz buradan çok memnun ayrılacağız abi, bak göreceksin.
Öyle mi?
Ben güveniyorum buraya, Viyana'ya güveniyorum.
Özdür kara gözüm, namustur her sözüm, senin alnın yüzün.
Ben inanıyorum burası üç katına çıkar. Olmuyor, benim güvenimi boşa çıkarma. Ya olmuyor.
Şimdi evet, elçiye zeval olmaz. Kurtuluş ne derse o olacak. Devam derse devam, tamam derse tamam. Ben sana tabiyim şu andan itibaren. Ama önce Kurtuluş'a, bas gitarda Kurtuluş'a kocaman bir alkış. Ve ritimde Aydın'a kocaman bir alkış istiyoruz efendim. Bana gerek yok. Şimdi, şimdi bakalım. Şakaydı tabii.
Olmadı, kesinlikle olmadı.
Ne eksik? Eksik olan ne onu söyle.
Abi eksik olan ne biliyor musun? Buradan memnun ayrılamayacağız, ona üzülüyorum ben.
Özdür kara gözün, namustur her sözün, senin alnın yüzün.
İsteyince oluyor. Devam ama inanıyorum son kez deneyelim. Burası iki katına çıkacak bunun. Son kez harikaydı.
Özdür kara gözün, namustur her sözün, senin alnın yüzün. Doğru tezelden, ayrılma güzelden, yardımcın ezelden. Özdür kara gözün, namustur her sözün, senin alnın yüzün. Hak doğru tezelden, ayrılma güzelden, yardımcın ezelden. Gel gayrı gül gayrı, olmasın ayrı gayrı. Gel gayrı gül gayrı, olmasın ayrı gayrı.
Viyana gidiyoruz. Bütün elleri havada görmek istiyoruz. Şimdi
Haydi Anadolu, yol kardeşlik yolu. Haydi Anadolu, yol kardeşlik yolu. Şahlansın ne varsa, Edirne'den Kars'a. Haydi Anadolu, ha ha ha. Haydi Anadolu, yol kardeşlik yolu. Haydi Anadolu, yol kardeşlik yolu. Şahlansın ne varsa, Edirne'den Kars'a. Haydi Anadolu, ha ha ha. Dönersen kendine, gün senindir yine, dönüp tarihine. Sil gönül pasını, sev dostun hasını, dostluk şırasını. Ya, ya, ya. Dönersen kendine, gün senindir yine, dönüp tarihine. Bak, bak, bak. Sil gönül pasını, sev dostun hasını, dostluk şırasını. Ya, ya, ya. Gel gayrı gül gayrı, olmasın ayrı gayrı.
bütün elleri son kez, son kez havada görmek istiyoruz.
Gel gayrı gül gayrı, olmasın ayrı gayrı.
Eksiksiz bütün eller. Haydi Viyana!
Haydi Anadolu, yol kardeşlik yolu.
Haydi Anadolu, yol kardeşlik yolu. Şahlansın ne varsa, Edirne'den Kars'a, haydi Anadolu. Kalk, kalk, kalk. Haydi Anadolu, yol kardeşlik yolu. Haydi Anadolu, yol kardeşlik yolu. Şahlansın ne varsa, Edirne'den Kars'a, haydi Anadolu. Kalk, kalk, kalk. Haydi Anadolu, yol kardeşlik yolu. Haydi Anadolu, yol kardeşlik yolu. Şahlansın ne varsa, Edirne'den Kars'a. Cümleten Allah'a ısmarladık efendim.